Tadın. Tadın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı konuşması yapıyoruz. Ve sizce ben kimim? Sizce ben Dino Poyraz mıyım yoksa bir dinozor muyum? Çok basit bir soruydu. Tabii ki Dino Poyraz'ım. Ya bunu bilemeyen de yoktur yani. Dinozor kostümüyle yılbaşı konuşmasına giresim vardı ve burada da kuyruğu var bu arada. Öyle söyleyeyim. Neyse biz hemen geçelim. Şimdi ilk olarak bu sene yani şu okullar açılana video çek 2004 bayağı bir video çektik ama şu okul zamanı yani yine video çektik yani bazı videolarımı çok beğenenler de var arkadaşlar. Mesela en son çektiğim silgi videosu var ya arkadaşlar, hani şöyle kalem ve silgi birleştirme videosu var ya. <clears throat> Öyle bir komedi videosu yapmıştım. Onda bayağı bir insan beğenmiş. Bayağı bir kişi beğenmiş arkadaşlar. Komik bulmuşsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarım da izlemiş ve komik bulmuş. Öyle söyleyeyim. Neyse. Yine video çektik okul başlayınca 2004'te ama yani Eylül'den itibaren yine video çektik. Ama azaldı. Şimdi size bunu açıklayacağım nedenini. Nedeni okul başladı. Yani şu anda 6. sınıfım arkadaşlar. Bir sonraki sene 7. sınıfa geçeceğim öyle öyle. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın. Bu okul başlayalı pek bir video çekemedik ama çektik ama biraz az çektik. Bundan memnun olmamış olabilirsiniz. Ama Ocak tatili olacak ya arkadaşlar. Video çekmeye bol bol başlayacağız. Ve bu arada 9 Ocak'ta galiba kar yağacakmış. Kar yağarsa karda şey çekeceğim, video çekeceğim arkadaşlar. Ya bir sürü kış videosu gelecek. 2005 bomba gibi bir yıl olacak yani. Bomba gibi dop dolu bir video olacak. Dop dolu bir video yılı olacak. Bayağı bir video gelecek öyle söyleyeyim. Şimdi sizin için umarım 2004 güzel bir yıl olarak geçmiştir. Bana göre güzel geçti 2004. Size göre nasıl geçti? Bana göre güzel geçti. Ama 2025'in bayağı güzel bir yıl olacağını düşünüyorum. Çünkü neden? Neden? Çünkü Temmuz'da Jurassic World Rebirth çıkıyor. Evet. Öyle bir film çıkacakmış. Bayağı mutluyum arkadaşlar. Ben de zaten dinozor fanıyım arkadaşlar. Ya bunu bilmeyen yoktu yani. Kanalım ismi bir Dino Poyraz. Şöyle gördüğünüz gibi dinozor maskem var. Eldiven falan. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Heh. Biraz şey gözüm kaşındı, o yüzden kaşındım. Neyse. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi birazdan yeni yıla gireceğiz arkadaşlar. Şu an saat 8, bayağı erken. Şu an yeni yıla gireceğiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Umarım 2005 sizin için sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl olur. Benden 2005 beklentileri bayağı fazla arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani her yıl bana göre her yıl eskisinden daha güzel. Tabii 2004 Şubat tarihinde Kahramanmaraş ve Gaziantep, Şanlıurfa gibi oralarda büyük bir deprem oldu. O yüzden o hafta yas haftası ilan edildi ve ben o hafta hiç video çekmedim. Çünkü video çekecek halde değilim yani. Ya zaten yani bazı YouTuber'lar çekiyor ama yani çekecek durumda değil. Yani insanlar orada ölüyor. Yani depremin ya enkazın altına kalmışlar. O yüzden yani video çekmek söz konusu bile değil o tarihte. Onun dışında 2005 güzeldi ama 2004 de güzeldi. Ama bana kalırsa bayağı bir edit oldu. Çok fazla edit oldu arkadaşlar. Don't Stop Pong çıktı. Sonra Mangolar zaten, Mango Pong zaten, Mango Funk mı işte öyle. Mango Funk zaten eskiden beri vardı. Bad Parenting Pong çıktı ya. Korku oyununun Bad Pong'unu yapmışsınız abi. Yani ben size ne diyeyim ya, neyse. Bayağı edit yani. Bir de şu Auro dönemindeyiz yani. 2004 bayağı Auro geçti. Yani bir basket atıyor adam, Auro kazanıyor. Bir şey yapıyor, büyük bir şey Auro kazanıyor. Ya büyük bir şey yaparsa da bu bir başarıdır ama bayağı bir edit oldu. Bir de bir tane edit şarkısı var Dolmuş Dali diye. Tam ismini bilmiyorum. Şu an nasıl ismini bilmiyorsun ya? Dolmuş Dali değil o diyebilirsiniz bana ama yani bilmiyorum, ben öyle söylüyorum. Yani bayağı bir edit yılı oldu 2004 ya. Bayağı bir edit yılı oldu. Ama 2005'ten beklentilerim çok. Bayağı. Bayağı bir beklentim var. Aslında dediğim gibi 2004 yazı da güzel geçti ama hatırlıyor musunuz, örümcek bulmuştuk ama 8 bacaklı örümcekti, böyle zehirli bir örümcek türüydü galiba. Yok, zehirli değildi ya, pardon. Çandar'da bulmuştum arkadaşlar.
Öyle söyleyeyim. Bu yaz da bayağı bir video gelecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama bu yaz farklı planlarım var. Yani bayağı 2005'in bayağı farklı planlarım var. Mesela yarın bile video çekeceğim. Siz öyle söyleyeyim yani. Yarın bile video çekeceğim. Çünkü yarın tatil bildiğiniz gibi 1 Ocak. Öyle söyleyeyim ya. Size sohbet etmek iyi geliyor. İyi geliyor ya. Arkadaşlar böyle konuşma videoları bence güzel. Güzel. Ya canlı yayın olması yani ben de yorumları açık değil. Neden tekrardan yorumlar açık olmadığını söyleyin. Bana şöyle diyebilirsiniz. Ya Poyraz devasa bir kanal haline geldin. 140 abonesi. Neden hala yorumları açmıyorsun diyorsunuz. Yani diyebilirsiniz. Ama ben size nedenini söyleyeyim. Zaten beni eskiden beri takip edenler şey bilir. Bilir benim neden yorumları kapattığımı. Zaten hiç açık olmadığını. Çünkü bazı insanlar yorumlara kötü şeyler atabiliyor arkadaşlar. Yani böyle küfür atabiliyor. Böyle tahrik edici sözler atabiliyor. Böyle terbiyesiz şeyler söyleyebiliyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar uğraş dur yani. Bence uğraşmaya değmez yani öyle insanlar için. Hayır. Yani mesela bir kişi geldi. Benim kanalıma dedi ki yorumlarda açık olsa şey diyebilir, şöyle diyebilir. Ben senin videonu beğenmedim. Bir sonrakine daha iyi bir video çekebilirsin diyebilir. Yani videomu beğenmemiş olabilirsiniz ama yani küfretmeyin. Küfretmeyin yani. Öyle söyleyeyim. Yani yorumları açınca birçok video küfür geliyor arkadaşlar. Birçok videoya. Ve bu ayıp. Küfretmeyin. Yani küfür edince ne oluyor ki ya? Ya beğenmedim deyin geçin yani. Mesela benim videolarımı beğenmeyen insanlar da olabilir. Saygı duyuyorum onlara. Ama küfretmeyin yani. Öyle söyleyeyim. Öyle yani ama bunu dedi yani şimdi siz diyebilirsiniz. Şimdi bunu dedin şey diyebilirsin. Sen iyi videolar çekiyorsun. Neden küfretsinler diyebilirsiniz siz bana ama yani öylesine küfreden bile oluyor yani arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Garip bir devirdeyiz yani. Ben ne diyeyim yani. Neyse. Yılbaşını konuşalım ya. Aynen yorumlar kapalı olabilir ama öyle söyleyeyim. Devasa bir kitleyiz. Tamam hadi. Tamam, milyonluk değil yani 140 abonelik. Neyse.
Evet. Bu arada 13 Ekim benim doğum günümdü arkadaşlar. Doğum günümde video atamadım. Yani doğum günü olduğunu söyleyemedim. Söylemeyi unuttum yani, öyle söyleyeyim. Şimdiden bana doğum günün kutlu olsun derseniz teşekkür ederim. Yani geçmiş doğum günün kutlu olsun diye. Bu arada yılbaşı kazağımı da üstüme giydim. Her yılbaşı videosunda yılbaşı kazağımı giyiyorum. Olmazsa olmazımız yılbaşı kazağı. Neyse. Elimde <laughs> kuyruk var. Hukka, masara, puttara. Mangara. Bum. Kuyruk şeyi. Evet. Bu arada diyecek, eskiden hatırlıyor musunuz? Dinosaur Jurassic World Alive ve Jurassic World Game videoları biraz aksadı. Biraz bayağı da çekmedik. Yarın çekeceğim. Şimdi Jurassic World sevmeyen de olabilir. Bildiğiniz gibi ben edit videoları da çekiyorum. Yani çok fazla olmasa da edit videosu da çekiyorum arkadaşlar. Edit videosu da yapacağım hafta sonu. Edit videoları hafta sonu arkadaşlar. Böyle bir plan yaptım. Hafta içi de çekebilirsem komedi videoları falan, öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Bu arada benim WhatsApp grubum da var. İsmi Dino Poyraz WhatsApp grubu. Oradan da bakabilirsiniz bana. Orada bir tane challenge göndermiştim. Challenge seçtiniz siz. En çok 10 saniyede bir bardak su içme challenge çıkmıştı. Ben de yapmıştım ama bir saniye geciktim. 11 saniye olmuştu. Tam olarak yapamamıştım ama. Şimdi 2025 bayağı güzel bir yıl olacak ya. Öyle hissediyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya sohbet etmek iyi geliyor ya cidden. Arkadaşlar, aranızda sohbet etmeyi seven var mı? Ben bayağı seviyorum arkadaşlar. Yani sohbet şu anda yani böyle çok boş boğaz yani çok böyle boş konuşan birisi de değilim. Yani ama sizle sohbet etmek güzel, öyle söyleyeyim yani. Size kamera karşısında bir şey anlatırken ben iyi hissediyorum. Öyle söyleyeyim. Neyse, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani like atarsanız sevinirim arkadaşlar, lütfen. Lütfen like atın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen 140 abone olduk. Bir 141, 150 olalım bari be. 140 bayağı güzel. Çok teşekkür ederim. Bir 150 olabilir miyiz arkadaşlar? Yani bir abone olursanız sevinirim ya lütfen. Ya haklısınız. Bu ara pek video atamadım. Kusura bakmayın. Yani attım da yani çok pek atamadım. Ama bundan sonra atacağım arkadaşlar, söz veriyorum. Daha bol atacağım bu arada. Daha bol atacağım video. Öyle söyleyeyim.
Evet, böyleydi. 12 dakika olmuş. Kapatasım da yok ya. Uzun bir video olsun. Kısa video çekesim gelmedi. Kısa yılbaşı şeyi. Sizinle böyle uzun uzun yılbaşı sohbeti yapmak daha iyi. Öyle söyleyeyim. Neyse. Evet arkadaşlar. Siz 2005'te ne diyeyim? Size yılbaşı hediyesi ne geldi? Okula çekiş oluyor ya. Bana arkadaşım Nima arkadaşlar. Nima diye bir arkadaşım var. Hatta onunla Brawl Stars videosu da çekmiştik. Bana şöyle bir dinozor aldı. Durun bir saniye göstereyim. En iyi yılbaşı hediyesi bu. Çok güzel bir yılbaşı hediyesi almış. Sağ olsun. Monolophosaurus almış. Bir de Jurassic World'dan almış. Tekrardan buradan da teşekkür ederim Nima. Evet. Bu arada bunun kutu açılım videosunu yapamadım. Çünkü orada direkt açtım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Monolophosaurus. Neyse tamam, dinozor şeyi yapmayalım. Neyse işte. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada Jurassic World Chaos Theory izliyor musunuz? Ben izliyorum. Netflix'te var. Camp Cretaceous de güzeldi. Chaos Theory'den. Bu arada bu Monolophosaurus Chaos Theory'den. Chaos Theory. Neyse. Arkadaşlar yılbaşı konuşma videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Hepinize mutlu yıllar diliyorum.